Programımızın öğleden sonraki ilk oturumuna başlamış oluyoruz. Bilim Adamı Olarak Erbakan adlı birinci oturumumuzun oturum başkanlığını yapmak üzere İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor İsmail Koyuncu Bey'i arz ediyorum. Tebliğcilerimiz İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Alaittin Arpacı Bey'i arz ediyorum. Eski Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu Bey online olarak iştirak edecekler. Arz ediyorum. ESAM kurucularından Doktor Ertan Yülek Bey'i arz ediyorum ve oturum başkanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Koyuncu Bey'e sözü arz ediyorum. Buyursunlar efendim.
Teşekkür ediyorum. Değerli Hazirun, hoş geldiniz öncelikle öğleden sonraki ilk oturumumuza. Bugün ilk oturumda Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın bilim ve akademik yönünü ele alacağız. Çok kıymetli üç konuşmacımız var.
Sunucumuz da bahsetti. Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu, bir önceki Orman ve Su İşleri Bakanımız. Sayın Profesör Doktor Alaittin Arpacı, İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi bir önceki dekanımız ve Sayın Doktor Ertan Yülek yine ESAM'dan e, konuşmacı olarak e, oturumumuzda yer alıyorlar. E, programda eğer uygunsa Sayın Bakanımızı ilk konuşmacı olarak almak istiyoruz, uygunlarsa.
Daha bağlanamadı.
Ba- Peki, o zaman normal otu- şey, süreçte devam ediyoruz.
Ee, şu an kendisini bekliyorum.
Evet, e, birinci konuşmacımız Profesör Doktor Alaattin, Alaittin Arpacı hocamız. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi bir önceki dekanımız. E, yaklaşık bir yıl önce dekanlığı bıraktı. Altı yıl uzun süre e, Makine Fakültemizin Necmettin Erbakan hocamızın e, hem öğrencilik yaptığı hem de e, akademisyen olarak yer aldığı fakültenin dekanlığını yaptığı uzun süreler. E, kendisi e, e, bizim arşivlerimizde de yer alan e, Necmettin Erbakan hocamıza ait e, bilgi, belgelerle e, bir konuşmayı yapacak. E, Bilim ve sanayiyi buluşturan e, insan Profesör Doktor Necmettin Erbakan başlığıyla. Evet değerli hocam, buyurun. E, konuşma süremiz e, yaklaşık yirmi beş dakika gibi öngörürsek belki bir beş dakika soru cevap e, olur.
Teşekkür ederim e, Sayın Rektörüm.
Buyurun, buyurun.
Evet, e, sizin de söylediğiniz gibi benim konuşma başlığım Bilim ile sanayiyi buluşturan insan Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Tabii ki bu başlığı e, epeyce düşünerek e, buldum. Bu bir sorunu yansıtıyor aslında. Bilim ile sanayiyi buluşturan insan e, sözünün altında bilim ile sanayinin yeterince buluşmadığı imasının olduğu e, anlaşılmaktadır. E, konuşmamın içerisinde e, bir miktar bunu arz etmeye çalışacağım. Sayın Hazırun, İstanbul Teknik Üniversitesi, Makine Fakültesi ve şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mezunumuz ve mensubumuz olmasıyla kıvanç duyduğumuz merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın bilimsel ve akademik kimliği ile anıldığı bu toplantıya bizleri davet eden ve konuşma imkanı sunan organizasyon başkan ve heyetine özellikle teşekkür ederim. İstanbul Teknik Üniversitesi içinde de bana bu görevi tevdi eden Sayın Rektörüme de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben merhum hocamızı bizzat tanımış olsam da onun fakültemiz öğretim üyeliğine yetişemedim. Ancak uzun yıllar boyunca kendisini yakından tanıyan birçok akademisyenle görüşme fırsatım olduğu gibi buraya gelmeden önce fakülte arşivimizden merhum hocamızla ilgili bütün evrak ve yazışmaları çıkartılıp inceledim. E, aradan geçen uzun e, yıllar var tabii ki. Bu uzun yıllar içerisinde arşivin maalesef artık dökülme ve çürüme noktasında olduğunu gördüm. E, dekanlığımın ilk yılında ve e, bunları koruma altına almak için derhal dijital ortama aktardım. Şu anda çok şükür herhangi bir şekilde okunamama, kaybolma, çürüme şeyi ortadan kalkmış oldu ihtimali. Onunla ilgili pek çok husus Türkiye'nin her yerinde sayın araştırmacılar ve konuşmacılar tarafından dile getirilse de onu bir kere de mezunu ve mensubu olduğu fakültenin arşivinden sunulacak resmi belgelerin ışığında ele alar, almak, dokümanter olmak açısından yararlı olur diye düşünüyorum. E, merhum Üstad Necip Fazıl Kısakürek, ünlü Sakarya şiirinde "İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya" demektedir. Erbakan hocamız da su misali kıvrım kıvrım akmıştır. Biz burada onun başarılı ve bir o kadar da çileli hayatından üniversite eğitimini ve akademik çalışmalarını içeren bir iki kıvrımı anlatmak istiyoruz. Kendisiyle ilgili ilk evrak, arşivimizde rastladığım ilk evrak, dokuz Eylül bin dokuz yüz kırk üç tarihini taşıyordu. Bir yıl sonra İstanbul Teknik Üniversitesi adını alacak olan Yüksek Mühendis Mektebi Müdürlüğü'ne, daha önceki adıyla Mühendis Mektebi Alisi'ne hitaben yazılmıştı. Ve T C Maarif Vekaleti İstanbul Erkek Lisesi Müdürlüğü'nden geliyordu. Yazı aynen şöyleydi. Okulunuza girmek isteyen fotoğrafı yapışık bin beş yüz yetmiş dört Necmettin Erbakan, lisemizde üç ders yılı zarfında sınıfının birincisi olarak iftihar kitabı almıştır. Çalışkan, ahlaklı ve değerli bir gençtir. Dileği üzerine saygıyla bildirilir diyor İstanbul Erkek Lisesi'nin o günkü müdürü. Hocamız liseyi birincilikle bitirdiği için üniversiteye doğrudan girme hakkına sahip iken sınava girmeyi tercih etmiş ve yaklaşık iki bin öğrenci içinde ilk ona girmeyi başarmıştır.
Evet, lise birincilerinin doğrudan doğru üniversiteye alındığı bir yılda hoca ben sınavla girmek istiyorum. Ayrıca hakkımla girmek istiyorum. Öbürü de hakkı ama diyerek sınava da girmiş ve iki bin öğrenci içinde ilk ona girmeyi başarmıştır. Eğitim ve öğretim hayatı oldukça başarılı geçmiş, gerek fakülte bazında ve gerek üniversite bazında. Çok üstün bir başarıyla yüksek mühendis olarak mezun olmuştur. Dersleri, laboratuvarları ve stajlarıyla ilgili belgeleri tek, tetkik edildiğinde pek iyi notunun altına inmediği görülmektedir. Ben bu evrakları bizzat arşivden çıkarıp inceleyip bu notları gördüm. Staj defteri dahil olmak üzere. Herkesin bildiği ve burada tekrarlamaya gerek görmediğim o ünlü yıllık yazısından da anlaşıldığı gibi onun inanç dünyasına yabancı olanlar bile zeka ve çalışkanlığını takdir etmekten kaçamamıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında mezun olur olmaz kendisini fakültemiz Motorlar Kürsüsü asistanı olarak görüyoruz. Bu görevi sırasında asistan olmasına rağmen bir taraftan özel izinde derslere girerken diğer taraftan doktora çalışmalarına başlamıştır. Ee, akademisyen olanlarımız e, çok iyi bilirler. Normal olarak asistanların, bugün de araştırma görevlilerinin derse girmeleri diye bir şey söz konusu değil normalde. Onlar ancak derslere bir bakımda yardım edebilirler. İşte ödevleri okurlar vesaire. E, Necmettin hocamız asistan olarak e, girmesine rağmen asistanlığı sırasında da özel izinle derslere girmeye başlamıştır. Yani ona hocaları ders emanet edebilmiştir. Arşivimizde bulduğum yirmi üç Mart bin dokuz yüz elli bir tarihli belge, hocamızın girdiği doktora yeterlik sözlü sınavına aittir. Sınavı yapan heyette birisi ordinaryüs olmak üzere konunun uzmanı üç profesör mevcuttur. Ve rapor şöyle bitmektedir. Motorlarda ısı yayılımı mevzuundaki etüdüne dair sorulan suallere olduğu gibi mensup bulunduğu motorlar kürsüsü dersleriyle alakalı sualleri de tatmin edici cevaplar vermiş ve kendi kendine çalışmaya muktedir olduğunu ve motorlar mevzuuna hakim olduğunu göstermiş bulunduğundan yeterlik imtihanını pek iyi dereceyle başarmış olduğu kanaatine ittifakla varılmıştır diyor.
Altındaki imzaları söylemeyeceğim.
Söyle bakalım hocam sana.
E, spekülasyona sebep olabilir. Ancak e, belki düşünce yapısı itibariyle e, hocamızın başarısı için dua edenlerden değil, etmeyenlerdendi. E, bu o kişilerin çok iyi, çok sıkı bir sınav yaptığından eminim, hiç şüphem yoktur. Ama bu sınavın sonucu bu şekildedir.
Kim, kimler var hocam? Bir var mı?
Birisi Fikret Narter.
He, Haso. <laughs> Neyse devam et. Hayır, bir şey değil.
Ben bir şey söylemedim.
Bizim hocamız oldu. Ya bir şey söylemediniz. Ben söyledim. Bir şey söylemedim.
E, işte birini söylemiş oldum.
Evet.
E, bir de ayrıca biliyorsunuz e, bunların üçü de e, ahirete intikal ettiği için
Selim Kalaman var mı?
Evet. Gerek
e,
Neyse.
yok bence. Gerek yok.
gerek duymuyorum.
Gerek yok.
Devam edelim. Evet.
E, çünkü kendilerini savunma hakkına sahip olmadıkları için e, eleştirilmeleri doğru olmayabilir ya da olmaz.
Peki.
E, o bakımdan sadece ne kadar sıkı bir sınav yapmış olduklarını takdirinize bırakıyorum. E, çünkü buraya artık çok meşhur olduğu için o yıllık şeyini almadım. E, işte size e, efendim e, cıvatayı ona sorduklarında demir filizinin yerden çıkarılmasından başlar, cıvataya gelemeden namaz vakti girmiştir, kalkar gider şeklinde e, bir nevi istihza da içeren e, ifadelerden de anlıyoruz ki hocanın düşünce e, yapısı e, herkes tarafından biliniyordu. E, böyle bir öğrenciye de e, doktora yeterlik sınavındaki e, jüri üyelerinin e, çok toleranslı sorular sorduğunu zannetmiyorum. Ama kendi el yazılarıyla ve imzalarıyla pek iyi dereceyi ittifakla uygun görmüşler. E, bunu onları eleştirmek için değil, e, hocanın artık başarı derecesinin onlarca bile inkar edilemeyecek bir seviyede olduğunu belirtmek için anlattım. Yeterlik sınavını başardıktan sonra üniversite tarafından Almanya Aachen Teknik Üniversitesi'ne gönderilmiş ve doktora tezini burada hazırlayarak doktor unvanını almıştır. Alman Ekonomi Bakanlığı için motorların daha az yakıt kullanımı konusunda araştırmalar yapan ve bu konuda ilgili bakanlığa bir rapor sunan Erbakan, Almanya'da çeşitli motor fabrikalarında ve araştırma merkezlerinde bulundu. Alman ordusu için tank projeleri başta olmak üzere